Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca ekibiyle beraber pijama partisi yapacağız. Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeceğim. Şimdi benim evim biraz küçük. Param yetmiyor. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Odaya bir düzenleme yapacağım. İlk önce şu ranza kalacak arkadaşlar ama bir tane iki kişilik yatak getireceğim. Bu ranzanın bildiğiniz gibi ben alt katında yazıyorum. Bazen üstünde yatıyorum. Ama onlara özel iki kişilik yatak koyacağım. Onlar iki kişi beraber yatacaklar yani. Benim evim burası. Kuralları ben koyuyorum. Evet. Lili nerede? Lili. Lili'yi getirip geliyoruz. Evet, ben videonun başını anlattım. Ama sana şunu diyeyim, siz ikiniz beraber kalacaksınız. Evet, tamam. Arkadaşlar 3 saattir Lili'yi bekliyoruz. Evet ama neyse. Ekip pijama partisi başlayacak birazdan. Size şunu diyeceğim arkadaşlar. Bir önceki videodan çok kötü şeyler bana kaldı. Yani ben kedili çantayı sevmiştim ama bana bunu bıraktılar. Çünkü bunda pardon da kaka emojisi de var. Neredeydi ya bana bıraktıkları şey? Onu da çaldılar mı acaba ya? Ha bakın bu mumu Rick istedi. Ben buna 1000 lira verdim. Şu lanet şeye 1000 lira verdim ve bu benim elimde böyle kaldı. İstemezdim. Neyse papicim gel tatlım. Seni şuraya oturtacağım. Evet arkadaşlar, isterseniz pijama partimiz başlasın. Tamam. Benim bir fikrim var. Söyle bakalım. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Bizim için bir yatak yerleştirmek. Evet doğru söylüyorsun canım. Şuradan hemen. Ay tövbe tövbe estağfurullah. Yatak kısmından bir adet yatak alalım. Ya ben bu yatağa kaç lira verdim biliyor musunuz mu kızlar? Döndür. Aa! Oh my god. Oh, şunu değiş. Heh. Ay. Kızlar bakın değerinizi bilin. Şu yatağın tanesi 2000 liraydı. Sizin için sipariş ettim. Param bitti. Ay tamam tamam. Şimdi bence ilk faslımızla başlayalım. Film izleyelim. Korku filmi.
Ay kızlar beni niye beklemiyorsunuz? Of hadi hadi. Ay ben yastık alayım hemen şöyle. Ben de. Ya kızlar misafirsiniz diye bir şey diyemem ama. Uf neyse ben de papiciğimi alayım. Korku filmi başlıyor. Bir canavar çıktı ortaya. Hayır ben bir şey yapmadım. Onu ben yaratmadım. Onu o yarattı. Bunu sen yaptın. Doğruyu söyle. Aman tanrım. Ahaha. Word habercilik. Kızlar ne oldu? Aa, canavar herkese saldırıyor. Onu gerçekten ben yaratmamıştım. Aa, yarım saat sonra. Kızlar altıma kaçırabilirim. Çok korkuyorum. Ben de. Ay evet kızlar çok korkuyorum. Aa, neyse. Arkadaşlar o zaman ikinci pasta geçelim. Yastık savaşı. Yastık almaya gidiyorum. Allah tövbe tövbe tövbe. Evet yastık vermiyorlar. Arkadaşlar ben kanal sahibi olarak onlarla elimle bile dövüşebileceğimi söylüyorum. O yüzden alın bakayım yastığı. Tamam. Dong dong. Ding ding. Kızlar gerçekten çok safsınız. Ding dong dong lo. Ah. Koltuğa düştüm ama canım çok acıdı. Neyse. Oy tövbe tövbe. Kutular uçuyor, mutular uçuyor. Kızlar bir şey diyeceğim. İsterseniz son olarak bir akşam yemeği yiyip bu konuyu kapatalım. Sonra da uykuş time. Önce de Stranger Things izleyeceğiz. Kızlar herkes istediğini alsın, ben süt alıyorum. Akşamları süt yemeyi çok severim. Süt yeniyor muydu be? Evet sütü bitirdik. Ya of ya bizsiz gitti. Şuna bak. Geliyoruz. Hemen. Elma. Hiç de bize yemek hazırlamamışsın ya. Terbiyesiz misin? Kızlar video çekmek için toplandık buraya ve siz benim ekibimsiniz. Stajyer. Ama yine de sizi seviyorum. Teşekkürler.
Of ya. Ekip de sürekli beni unutuyorlar. Kızlar ben de buradayım. Ben de peynir yiyeceğim. Hadi bakalım yatalım. Şuradan. Ay akşam da oldu kızlar, hadi yatalım artık. Oh. Ay geliyorum Lila, dur. Ya bu kız horluyor, ben bununla nasıl yatacağım? Gerçekten ikisi de tam bir saf, neyse. Üst katta uyuyacağım bugün. Neyse. Ay Allah'ım, canavar, canavar. <laughs> Ay ne oldu? Canavar mı geldi? Aa, elektrikler kesil. Bir saniye, akşamda. Ay ama çok korkuyorum. Kızlar uyanın. Ya ben uyuyamıyorum aslında Asya. Biliyorum Lili. Lila kalksana. Ne oldu? Lila ve Lili, ben çok korkuyorum bugün izlediğimiz filmden. Evet. Sanırım ben de öyle. Sanırım ben de. Ne yapmamız lazım? Üçümüzün bir arada yatması lazım bence. Bence de. Nasıl yapacağız? Kızlar kurtarın beni. Peki ne yapıyoruz o zaman? 3 kişi artık koltukta oturup uyuyacağız kızlar. Tamamdır. Ah. Tamam, böyle uyuyacağız. Ya kızlar ben altıma kaçıracağım sanırım ya. Ay tuvalete gitmeliyim. Klozet. Uy, tamamdır. Kızlar tamam uyuyabiliriz. Ah.